Yaz, ne yapıyorsun? Evet anneciğim, tahta.
Bu arada sen sayende çamaşırını da toplamış oldum.
Topla. Yaz gel burada otur. Gel. Otur oraya. Hadi git otur anneciğim. Hatta ben oturayım. Ben oturayım, seni çekeyim şöyle. Düştü mü anneciğim? Kaldır. Kaldır anneciğim. Kaldır, teyzeye ver. Teyzeye ver. Teyze düştü de. Bilmiyorum ki bir şey düştü.
Ne o? Ne? Ne diyor?
Neymiş o? Getir bakayım. Baktım anneciğim. Getir ben de bakalım. Yaz getir ben de bakayım anneciğim. Bak bak nereye oturuyor. Oğlum koltuğun üstüne otursana. Vereyim mi sana?
Anne.
Ha, uzak kalsın istiyorsun.